Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli, sunumu çok basit, aynı zamanda çok şık duran bir tarif yapacağız. Pop kek. Böyle küçük küçük top halinde kekler yapacağız. Daha sonra onları çikolataya batıracağız. Hem de kahveli yapacağız. Yani kahve yaptığınız zaman yanında böyle çıkartabileceğiniz nefis bir lezzet, son derece pratik. Önce kahveyi yaparak işe başlıyorum. Filtre kahve yapacağım. Aslında biz bir bardak kadar kullanacağız. Ama yapmışken içmelik de yapalım. Demlensin, sonra devam. Kahve makinem boş, çok severek kullanıyorum. Kahveyi yakmadan çok nefis bir şekilde filtre kahve hazırlayabiliyorum. Aynı zamanda damlama önleme fonksiyonu var, tavsiye ederim. Kahve tamam, sıra geldi keke. Önüme mutfak makinemi aldım. İçine sıvı yağ ve şekeri koyup çırparak işe başlıyorum. Biraz da vanilya. Şekerin yağda açıldığını gördükten sonra bir yumurta ve bir yumurtanın sarısı. Şöyle bir fincan kadar kahveyi keke koymak için, kalanı içmek için ayırdım. Burada da e, unlu bir karışım hazırlayacağım. Onun içine hamur kabartma tozu ve azıcık tuz. Şöyle bir harmanlıyorum. Şimdi unla başlayıp unla bitirmek suretiyle yavaş yavaş biraz un, biraz kahve, bir yandan çırparak her şeyi harmanlıyorum. Ve kekimiz hazır. Şimdi yağlı kağıt koyduğum bir fırın tepsisine alıyorum. Aradığımız kıvam tam olarak budur. Burası mis gibi kahve kokuyor. Her şeyin en güzeli evde. Kahve kokusunun da en güzeli evde. Şimdi bu nefis keki fırına atacağım. yüz yetmiş derece fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika. Bir kürdan testi yapabilirsiniz. Daha sonra fırından aldıktan sonra iyice soğuması için bekleyeceğim. Çünkü bunu bir cake pops yapacak. Onun için biraz dinlenmesi önemli. Yani fırından aldıktan sonra da bir yarım saat kadar beklemek lazım. Ondan sonra cake pops yapacağız. Ve kekimiz hazır. Nefis pişti. Böyle iyice ılınması için de bekledim. Şimdi geldik en son aşamaya, yani pop keklerin yapımına. Ee, önümde çikolata var. Çikolatayı eriteceğim. Mikrodalga fırında eritiyorum. Çok pratik oluyor. Eğer mikrodalgada eritirseniz en kuvvetliyle değil, mesela dokuz yüz wattla değil de böyle bir altı yüz wattla eritirseniz daha işinizi garantiye almış olursunuz. Çünkü çikolata biliyorsunuz kolay yanabilen bir besin. Şimdi ilk önce bir dakika altı yüz wattta hiç bakmadan açmadan eriteceğim. Ondan sonra duruma göre böyle onar saniye onar saniye yani kontrollü giderek eritiyoruz. Şimdi size ince bir püf noktası daha göstereceğim. Böyle çikolatayı mikrodalgadan aldığınız zaman hafif şöyle formunu tutuyorsa ve şimdi karıştırıp bunu eritirseniz bir yerde kolay bir temperleme de yapmış olacaksınız. Temperlemenin de mantığı şu aslında, çikolata donduktan sonra oda sıcaklığında da erimeyen bir forma gelecek. Bu en pratik temperleme yöntemidir. Aklınızda olsun. Bu arada kahveyi daha yoğun hissetmek isterseniz biraz bu çikolatanın içine de kahve ekleyip şöyle bir karıştırabilirsiniz. Gerçek kahve sevenler için bir püf noktası. Şimdi çikolatalı karışımımız hazır. Onu bir kenara alalım.
Kekten biraz doğrayıcıya alıyorum. Top yapabileceğimiz bir kıvama getirmesi için biraz krem peyniri ekliyorum. Beyaz renkte tuzsuz bir krem peyniri eklemek önemli. Kek ve krem peynirini doğrayıcıdan geçiriyorum. Burada aradığımız kıvam ıslak kum kıvamı. Şimdi ellerimi hafif ıslatıyorum. İçinden parçalar alarak toplarımı oluşturuyorum. Pop kekleri hazırladıktan sonra biraz da buzluğa attım. Yaklaşık böyle bir yirmi dakika kadar dinlendirdim ki çikolataya böyle gönül rahatlığıyla atabilelim. Şimdi kahveli çikolataya atıyorum. Ondan sonra yağlı kağıda alıp çikolata donana kadar biraz daha bekliyorum. Böyle bir çatalla karıştırırsanız çıkardıktan sonra fazla çikolatanın süzülmesi de daha rahat olur. Şöyle. Bunları isterseniz kürdanlara saplayabilirsiniz. Yağlı kağıdın üzerinde biraz donsun. Ondan sonra servis tabağına almak daha iyi oluyor. Ve donunca hemen bir tabağa alıyorum. Zaten çok hızlı bir sürede çikolata donuyor. Çünkü altındaki o cake pops'u buzlukta beklettiğimiz için soğuk. Onun soğukluğu çikolataya yetiyor. Biraz üzerine süslemek için Hindistan cevizi dökebilirsiniz. Evde varsa biraz da fıstık. Ve hazır. Her şeyin en güzeli evde. Bana sorarsanız böyle kahvenin, çayın yanına atıştırmalıkların da en güzeli evde. Bunu kahveyle beraber tüketirseniz keyfine doyum olmaz. Bu tarifi denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.